Dua ve niyazlarımızda da Allah-u Teala Azze ve Celle ve Tekaddes Hazretlerine niyaz ederken Rabbim bana hayırlısını ihsan eyle diye dua edeceğiz. Eğer hayırlısını talep edecek olursak onun da hayrını görmüş oluruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duada ısrarcı olunuz diyor. Duada ısrarcı olunuz diyor Aleyhisselatü Vesselam. Mevlana Hazretleri de diyor ki o dostun kapısına vardınsa o kapıyı sürekli çal diyor. İlla ki içeriden bir kim o diyen olacak ya da o kapıyı sana açan olacak diyor. Öyle olunca Allah-u Teala Azze ve Celle Hazretlerine ya Rabbi bana hayırlı rızık kapıları aç ya Rabbi. Bana hayırlı umreler nasip eyle. Hac farizaları nasip eyle. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin yolunda beni daim eyle Allah'ım. Ya Rabbi benim evlatlarımı salih ve saliha eyle. Onları itaatkar kıl ya Rabbi. Eşime itaatler nasip eyle. Hüsnü ahlak ver ya Rabbi. Benim neslimi hayırlı bir şekilde kıyamet sabahına kadar senin sancağını taşıyanlardan eyle. Allah'ım bana hidayet ettiğin bu hidayetini dalalete çevirme Allah'ım. Biz bu hidayet üzerine yaşarken ihtiyarlığımızda bizi zillet haline çevirme Allah'ım diye Rabbimize bu şekilde niyaz edeceğiz. Rabbimizle tıpkı konuşur gibi dua yapacağız. Onun için Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmet diyor değil mi ayet-i kerimede? Allah'ım bizim kalplerimizi hidayet yoluna ulaştırdıktan sonra sakın ha Allah'ım namazını, niyazını, orucunu, haccını, zekatını ve istikamet üzerinde gidişi çevirip de beni dalalete düşürüp şeytanın maskarası eyleme Allah'ım diye dua edeceğiz.